Merhaba arkadaşlar. Bugün bir halka arz videosuyla karşınızdayım. Konumuz CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi olacak. Bu hafta halka arzımız var arkadaşlar. Sunuma başlamadan önce SPK'nın uyarıda bulunacağı bize okumamız gereken metni size paylaşacağım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi içerisinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Benim kendi görüşümde zaten arkadaşlar. Yeni hikayeler yazmak için buradayım. Tüm hisseler benim diye ben düşünüyorum. Tabii her hissenin mutlaka bir zamanı olduğunu düşünüyorum. Bir uyarı geldi. Tamam, şöyle uyarıyı okuduk. Ve biriktirme fırsatı veren hisseleri arkadaşlar ucuz olarak gördüğümü, dipte gördüğümü alıyorum. Bekliyorum. Zamanı geldiğinde yavru bırakarak, tabii her hisse yavru bırakılmaz ama bırakarak vedalaştığımı sizlere belirtiyorum arkadaşlar. Şimdi konumuz bugün CW Enerji olacak. Tabii önümüzdeki yıllar dünyanın, ülkemizin enerji ihtiyacı giderek artıyor. Ve bu da güzide bir şirketimiz olma yolunda ilerleyeceğine inanıyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelir. CW Enerji Mühendislikle alakalı arkadaşlar benim size bildireceğim bilgilerle alakalı. Talep toplama tarihleri 26, 20, 27, 28 Nisan'da olacak. Baktığımızda çarşamba, perşembe, cuma günü olacak. Ben mutlaka tabii halka arzlara saat 11'de genelde katılıyorum. 11 çünkü 10.30'da 12.30'dur ama bazen tabii akşam 5'e kadar bunu söyleyebiliyorlar ama duruma göre ben genelde saat 11 gibi halka arzlara başvuruda bulunuyorum. Talep toplama tarihleri 3 gün olacak. 25 milyon lot var. 5 milyonda ek satış var. Yani 30 milyon lot söz konusu arkadaşlar. Fiyatı 108 TL 60 kuruştan olacak. Ve iskonto oranı %20, katılım endeksi uygun diyebiliriz. Ben 15 tane gelebileceğini düşünüyorum ama 30 adet isteyeceğim. Onu söyleyebilirim. Yani Bakalım kısmet artık diyebilir. İşte ben garanti olsun diye 30 tane isteyeceğim. Başvuruda bulunacağım. Şirket arkadaşlar gelen halka arzdan gelen geliri ne amaçla kullanacakmış onu da bahsedelim. Yaklaşık %44 işletme sermayesi, %14 yatırım ve modernizasyon harcamaları, %12 güneş enerji santrali alımları, %11 öz tüketime yönelik çatı arazi tipi güneş enerjisi santrali kurulumu, %9 depolama alanlarının genişletilmesi, %6 finansman maliyetlerinin azaltılması, %4 de proje geliştirme amaçlı arazi satın alımları diye karşımıza geliyor arkadaşlar. Şimdi şirketimizin web sitesini inceleyelim. Onunla alakalı da şöyle kopyalayalım direkt. Google'a gidelim. Yazalım. Evet, CW Enerji güneşten elektrik demiş arkadaşlar. Title'ında bu yazıyor. Description'a baktığımızda CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi 2010 yılında kurulmuş. Fotovoltaik enerji üretim sektörüne faaliyet gösteren üretim ve hizmet diye devam ediyor. Bakalım devamında. 1.8 gigawatt üretim kapasitesiyle diyor arkadaşlar burada. Bunu görebiliyoruz. Ülkemizin önde gelen güneş paneli üretim firmalarından biridir diye karşımıza gelmiş. Yine CW Enerji, CW Akademi, işte GES projeleri, proje haritamız tarzı yapılar var. Şuradan ürünlerine baktığımızda güneş panelleri, solar paketler, inverterler, solar ekipmanlar, şarj kontrol cihazları, enerji depolama çözümleri. Tabi bu da ülkemizin geleceği için önemli bir ürün yelpazesi arkadaşlar. Bunu görmekteyiz. Ve yine bakın burada anında keşif diye bir makale paylaşmış. Çatınızda ne kadar enerji üretebileceğinizi öğrenmek için keşif simülatörümüzü kullanın demiş. 4 adımda. Sonra çatınızdan gelir elde edin demiş. Burada bunu paylaşmış. Güneş panellerinden bahsetmiş. Çalıştığı markalardan bahsetmiş. Projelerinden bahsetmiş arkadaşlar. Baktığımızda CW Enerji Güneş Enerji Santrali, Aksaray Merkez, yine Antalya Fabrika, yine Elazığ Kovancılar'da bir GES. GES dediğimiz Güneş Enerji Santrali kurulumu arkadaşlar. Bununla ilgili çalışma yaparken Çin'de bir resim görmüştüm. Dağların komple arkadaşlar güneş enerji panelleriyle donatmışlar ve orada Çin'in dağlarında GES çalışmasıyla güneş enerjisi üretip büyük ihtimalle ülkenin katma değer gelişimine katkıda sunuyorlar diye düşünüyorum. Batman Kozluk'ta, Manisa Kırkağaç'ta, Osmaniye Kadirli'de, Ordu Altınordu'da, Çankırı Kurşunlu'da arkadaşlar güneş enerji santralleri bulunmaktadır. Yine burada hepsini göster dediğimizde buradaki arazi GES ve çatı GES'leri görebiliyoruz. Yine Kayseri Melik Gazi, Kocaeli Çayırova, Ankara Elmadağ, Şanlıurfa Eyyubiye, Aydın Germencik gibi birçok projeye imza attığını görebiliyoruz arkadaşlar. Burada Antalya Döşeme, Antalya Kepez, yani yaptığı projeler sayfa sayfa, yani sayfalara sığmamış. Gayet güzel, yani ülkemiz için gayet olumlu, güzel atılımlar, yatırımlar, güzel gelişmeler diye söyleyebiliriz. Bursa Osman Gazi, Antalya Elmalı, Aydın Nazilli. Peki iletişim bilgilerine bakalım. Şöyle koyalım. İletişim bilgilerine bakalım. Buradan fabrikanın Antalya merkezli olduğunu görebiliyoruz. Antalya Döşeme altında. Bunu görebiliyoruz. Tabii tüm Türkiye'ye hizmet verdiğini söyleyebiliriz. Fabrikamız buradaymış. İşte bayilik başvuru formu. Yine tanıtım videoları burada görebiliriz. Hizmet güneş enerji kamera sistemleri, LED aydınlatma sistemleri, güneş enerji sulama sistemleri, şebekeden bağımsız sistemler, şebeke bağlantılı sistemler gibi karşımıza birçok hizmet, işte tedarik alanı, üretim alanı, keşif alanı, planlama gibi birçok hizmetlerini görmekteyiz. Direkt hakkımızda da bakalım en son olarak. CW Enerji Mühendislik Ticaret ve Anonim Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi 2010 yılında kurulmuş. Fotovoltaik enerji üretim sektöründe faaliyet gösteren üretim ve hizmet firmasıdır. Yıllık 1.8 gigawatt güneş paneli üretim kapasitesiyle güneş paneli üretim firmalarından biridir diye bir giriş yapmışlar. Bunu söyleyebiliriz. Yani zaten halka arz için güzel bir firma. Enerji firmaları işte günümüzün ihtiyaçları için gerekli, geleceğin ihtiyaçları için gereklidir. Bu halka arza benim gibi tüm Türkiye'nin de katılabileceğini düşünüyorum. Bakalım Beklenti ne yönde olacak? Yani kaç milyon talep gelecek? 2 milyonu aşabilecek mi? Bir de hesabı yapalım. Kaç lot düşer tarzında. Hesap makinesine bakalım. Şimdi 30 milyon bireysele verileceğini düşünüyorum. Son SPK'nın kurallarından sonra. 30 milyon burada hissemiz var. Çarpı bit adet 108 TL 60 kuruş. Toplam arkadaşlar şöyle tahtaya baktığımızda yaklaşık olarak 3 milyar 258 milyonluk bir tahta. Yani tahta büyük bir tahta arkadaşlar. Büyük olduğu için de 2 milyon bölü 2 milyon kullanıcı gelse ya da talep eden olsa baktığımızda kişi başına 1630 liralık düşme ihtimali var. Bunu da bölü tekrar fiyatımıza bölersek, yani küçük bir tahta değil büyük bir tahta, bunu söyleyebiliriz. Ama halka arz furyası devam ettiği için talep gelebileceğini düşünüyoruz. Yani 15 adet gelme ihtimali var ama ben garanti olsun diye 30 tane isteyeceğim. Kısmet artık bakalım ne kadar gelir. Onu da göreceğiz. Benim stratejim de arkadaşlar, yani 2 tavan da olsa 5 tavan da olsa ben tavan bozana kadar kesinlikle satmıyorum, vedalaşmıyorum. Mutlaka tavan bozmasını bekliyorum. Ama tavan bozduktan sonra da şirket ne kadar iyi de olsa mutlaka satıyorum. Hisseden çıkıyorum. Ondan sonra hisseyi 8 ay 10 ay izliyorum. Ondan sonra beklediğim fiyatlara gelirse alıyorum, gelmezse kısmet değilmiş diyorum. Çünkü yani en az 300 tane güzide kaliteli şirketimiz var arkadaşlar. Artık hangisi nasip olur bilemeyiz. Onu söyleyebilirim. Genelde görüşüm bu yönde. Bu halka arza katılacağım, başvuracağım. 15 tane gelebileceğini düşünüyorum ama ben 30 tane isteyeceğim. Artık nasibimize ne kadar varsa, ne kadar işte gelir elde edeceksek bunu göreceğiz. Tabii elde ettiğim gelirleri de uygun gördüğüm, fiyatı işte dipte olan, ucuz olan hisselere bu kar marjını yönlendiriyorum arkadaşlar diyebiliriz. Teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim, memnun olurum diyerek yayını bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar. Kalın sağlıcakla.